Derbiyle ilgili aslında bir sorum olacak. Biliyorsun ki milli aranın ardından Trabzonspor Fenerbahçe ile oynayacak. Ve Trabzonspor'un sol bekte bir biliyorsun ki sıkıntı yaşadı. İsmail forma giyiyordu. Denswil ve Trondsen geri döndü. Sence sol bekte kim forma giyecek derbide?
Şimdi, buradaki esas belirleyici nokta şu olacak Ömer Faruk. Sol bekte mi yerli hakkını kullanacak, sağ kanatta mı yerli hakkını kullanacak? Trabzonspor için en belirleyici nokta bu olacak. Çünkü geçtiğimiz zaman Ahmet Can'ı değerlendirdi ama artık Vitor Hugo döndü ve o ikiliyi, yani kalede Uğurcan'ı, savunmanın sağında Perez'i, stoperde Edgar Hugo ikilisini banko yazarak başlıyoruz artık Trabzonspor'da. Bu dörtlü değişmiyor.
Evet.
Burada sol bekte eğer İsmail'i tercih ederse sağ kanatta Gervinho veya Djaniny'yi tercih edecektir. Ama sol bekte eğer Densfield veya Trondsen'i tercih ederse bu kez sağ kanatta Abdülkadir Ömür'le başlamak zorunda durumunda olacak.
Evet.
Çünkü bu yerli kontenjanı artık teknik adamların bir taktik çalışmanın dışında bir de bir matematik hesapları yapması gerektiği bir noktaya getirdi artık ligi. Ama ben en azından şu ana kadar aldığım bilgilerle ilgili şöyle bir sol bek için söyleyebilirim. Şu an için maça kadar olan süreçte İsmail Köybaşı ön planda gidiyor. Yani İsmail Köybaşı'nı yine orada değerlendirecek Abdullah Avcı. Çünkü sağ kanatta Gervinho ile başlamak istiyor Fenerbahçe maçında. Böyle bir tercih yapmak durumunda olduğu anda da İsmail Köybaşı ile maça başlamak noktasında kalacak. Bence son haftalarda belki beklenen seviyede değil ama bir tık da gelişme var İsmail Köybaşı'nda. Sezon başı kampı yememişti. Bu arayı iyi değerlendirmiş olabilir ama burada da kilit nokta şu. Şu an arayla birlikte 6. bugün de izinli Trabzonspor takımı ve 6. gün iznini yapıyor. Dolayısıyla bu izin de süre olarak oyuncuların belki ruhen dinlenmesine yarıyor ama fiziksel olarak umarım bir eksikliğe neden olmaz Fenerbahçe maçı öncesi. Ama bu sadece Abdullah Avcı ile alakalı bir durum değil. Vitor Pereira da, Fatih Terim de, Sergen Yalçın da maçtan sonra hep benzer açıklama yapıyorlar. Oyuncuları antrenman yaptıracak değil, dinlendirecek zaman bulamıyoruz diyorlar. Belki de Abdullah Hoca da bunu çok bilinçli bir şekilde iyi kullanıyor. Ama şu an için sol bekte İsmail Köybaşı'nın ön planda olduğunu söyleyeyim.